Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü gündemimiz kredi kartı kullanmak faydalı mıdır, zararlı mıdır? Kredi kartı kullanırken neye dikkat etmeliyiz? Bugün sizler için bununla ilgili bir video hazırladım. Şimdi öncelikle kredi kartının avantajlarından bahsedelim. Kredi kartı hepinizin bildiği gibi bizlere taksit imkanı sağlar. Nakitimizin bittiği yerde bizlere nakit avans imkanı sağlar. Hatta bu çektiğimiz nakit avansa taksit yapma imkanı sağlar. Bunun özellikle geçen sene faizler düşükken, nakit avans faizleri düşükken birçok kişinin kaymağını yediğini hepimiz biliyoruz. Bizlere puan avantajı sağlar. Bu nasıl oluyor? Bunda da şöyle, atıyorum A bankasında bir kampanya var. Şu sektörden alışveriş yaptığınız zaman diyor size 100 lira vereceğiz. Özellikle bunu akaryakıt sektöründe görmemiz çok mümkün. Mesela bir örnek vermek gerekirse Ziraat Bankası'nın yaklaşık 3 aydır devam eden bir akaryakıt kampanyası var. Bir ay içinde 500 lira ve üzeri 4. alışverişinizden sonra 125 lira bankart lira yüklüyor. Gayet mantıklı. Zaten 5 çarpı 400 dediğimiz zaman 2000 lira. Bugün hemen hemen bir depo 2000 liraya doluyor. Dolayısıyla burada 125 liralık bir puan kazanma imkanımız var. Ya da dün biliyorsunuz bir derin dondurucu almıştım Vestel marka. Vestel'le Ziraat Bankası anlaşması vardı. 1000 lira Vestel'den dolayı, 250 lira da elektronik eşya sektöründen alışveriş yaptığım için para puan geldi. Totalde 1250 liralık bir puan sahibi oldum. Kredi kartının bir diğer avantajı, çok önemli olmayan bir avantajı aslında, nakit taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Yani bunu tabii ki banka kartı kullanarak da sağlayabilirsiniz. Ama şöyle, kimse bu devirde nakit 15.000 lira verip de derin dondurucu almaz. En azından bunun yanında nakit taşımaktansa banka kartına ya da kredi kartına koyar. Harcamasını oradan yapar. Parası olan adam neden banka kartı kullanmasın, kredi kartı kullansın? Parası olan adam zaten 15.000 lirayı bir ayda değerlendirir. Atıyorum bunu 17.000 lira, 18.000 lira yapar. Bir ay sonra kartının borcu geldiği zaman 15.000 lirasını öder. Üzerindeki 3.000 lirasını da cebine katmaya devam eder. Peki bu kredi kartının hiç dezavantajı yok mu? Tabii ki var. Öncelikle kolay harcama yapma imkanı sağlıyor. Yani elinize telefon, Trendyol'a girdiğiniz zaman şak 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 bunu alayım, şunu da alayım deme imkanı veriyor size. Ya da bir yere gittiğiniz zaman aman o da olsun, aman bu da olsun deyip kredi kartıyla nakit çıkış olmadığı için harcarken insan daha bonkör oluyor. Bir diğer dezavantajı da aşırı borçlanmaya sebep olabilir kredi kartı. Yani bunu alayım, şunu da alayım, taksitlendiririm, öderim, bir dahaki ay ekstra borcum fazla gelirse asgarisini yatırım deyip deyip bir süre sonra patlama imkanı verir. Ödeme düzensizliği.
Yani diyelim ki 2 ay 3 ay asgarisini ödedik. Sonuçta ekstra borcundan asgarisini ödedik ancak kalan tutar için faiz işlemeye devam ediyor. Dolayısıyla bir sonraki ayki borcumuz daha fazla gelecek. Eğer bir tabii o için de kullanmaya devam edersek. Siz 3 ay boyunca böyle asgarisini yatırdınız, kullanmaya devam ettiniz. Sizin belki 10 bin lira olan borcunuz bu ay ödeyemediğiniz 10 bin lira 3 ay sonra 4 ay sonra size 40-50 bin lira olarak gelecek. Bugün 10 bin lirayı ödeyemeyen adam 3 ay sonra 40-50 bin lirayı nasıl ödeyecek? Bir diğer dezavantajı da tasarrufa engel olabilir. Şimdi burada kredi kartını akıllıca kullanmak çok önemli. Yani bazısı gerçekten şöyle olur. 15 bin lira maaş yatar, gider 12 bin lira kredi kartı borcunu yatırır. Kalan 3 bin lirasıyla hiçbir şey yapamayacağı için tekrardan kredi kartına yönelir. Dolayısıyla maaşından ekstra bir tutar ayırıp da tasarruf yapma imkanı olmaz. Tabii kredi kartında her sektöre taksit yapılmıyor arkadaşlar. Özellikle sizler için sıraladım. Kuyumda, gıdada, telekomda, akaryakıtta, alkolde, yemekte, kozmetik gibi sektörlerde kredi kartına taksit yapılmayan sektörler. Peki kredi kartı kullanımında neye dikkat etmeliyiz? Yani tabii ki doğru kullanan için kredi kartı çok önemli bir silah. Ama bunun kullanımında da dikkatli olmalıyız. Şimdi öncelikle limitimize dikkat etmeliyiz. Neden? Yani 15 bin lira bir maaşımız varsa 200 bin liralık bir 100 bin liralık kredi kartıyla biz ne yapacağız? Yani taksitli kullansanız bile ekstra borçlarımız maaşlarımızın üzerine geldiği noktada tıkanmaya başlarız. Ödeme tutarını, yani 15 bin lira maaş alan adam atıyorum ne kadarıyla borç ödeyebilir? 8 bin lirasıyla. Dolayısıyla ödeme tutarında 8 bin lira geçmemesine dikkat etmeliyiz. Kart aidat ücretleri var bir de. Hepinizin belki en çok hassas olduğu nokta burasıdır. Şimdi bunlar özellikle teşvik amaçlı ilk sene kart almayan bankalar var. Ya da ömür boyu kart aidat ücreti almayan bir banka biliyorum. Enpara. Onun dışında var mı bilmiyorum ama işte 100 liradan başlar, 200 liradan devam eder, 700 liraya, 800 liraya sizin kartınızın limitine göre işte platinum olmasına, gold olmasına göre kart aidat ücretleri değişir. Ama ben şahsi fikrim bir karta aidat ücret ödemek bana çok saçma geliyor. Dolayısıyla benden aidat ücreti almayan banka tercih ediyorum. Ya da alsa bile bunu geri iade eden banka tercih ediyorum. Şimdi ekstra tarihleri. Ekstra tarihleri neden önemli? Ayın birinde maaşımızı alıyoruz. Ekstremiz kesiliyor ayın 15'inde. Şimdi 15'inde kesilen ekstrenin son ödeme tarihi 25'i olur. Dolayısıyla biz ayın birinde maaşımızı alacağız. Orada 5 günlük bir kaybımız var. Yani şey dememek lazım. Hani ekstremiz ayın 19'unda bile kesilse, son ödemesi 29'unda 30'unda olsa bile biz bunu ayın birinde ödediğimiz zaman sıkıntıya düşeriz. Bizim kredi puanımızı olumsuz olarak etkiler. Şöyle bir noktada söyleyeyim. Kredi kartı borcunun asgarisini ödemek notumuzu olumsuz etkilemez. Ona da bakacağız. Şimdi asgari tutar nasıl hesaplanır? Eğer kartınızın limiti 25.000 liranın altındaysa ekstra borcunuzun %20'sini ödersiniz. 25.000 TL'nin üstündeyse ekstra borcunuzun %40'ı sizin asgari tutarınızdır. Burada dikkat etmeniz gereken şey, asgari tutar ödeme yüzdeleri kartın limitine göre hesaplanır. Ancak yani kart limitiniz 25.000'in altında ama sizin kredi kartı borcunuz işte 15.000 ise o tutar üzerinden. Burada birçok arkadaşın yanıldığı. Altında olduğu zaman sıkıntı yok ama üstünde olduğu zaman. Yani diyor ki 25.000 TL üstünde ise %40'tan 10.000 lira asgari ödemesi yapar diye hesaplıyor arkadaş. Ancak onun ekstra borcu 30.000 lira. Dolayısıyla onu burada 12.000 liralık bir asgari tutar bekliyor. Asgarisini ödemek dediğim gibi kredi puanınızı olumsuz etkilemez. Ancak buna bir faiz ödemesi söz konusu olur. Dolayısıyla uzun süre asgari borcu ödemek sizi ilerleyen zamanlarda sıkıntıya sokabilir. Asgari ödemenin, devamlı asgari tutar ödemenin bir dezavantajı var mı? Eğer bir takvim yılı içinde 3 kez üst üste asgari borcu ödemezseniz kredi kartınız nakit alışverişe, nakit avansa kapatılır. Dolayısıyla limit artışı da yapamadığınız için ileriki dönemlerde sizleri mağdur edebilir. Sadece asgarisini ödemek. Zaten aslında kredi kartının olayı ne? Harcama yapıyorum, 40 gün sonra ödüyorum. Yani sen şimdi 40 gün sonra bunu tamamını ödeyeceğini zaten taahhüt ediyorsun. 40 gün sonra ben bunun asgarisini ödeyeyim diyorsun. Dolayısıyla aslında burada bir tezatlık var. Yani kredi kartını avantajımıza kullanmak istiyorsak sadece asgari tutarı ödemek yetmez. Şöyle bir durum söz konusu. 2023 Eylül ayına göre ülkemizde yaklaşık 112 milyon adet kredi kartı var. Hızlı bir kredi kartı artışı var. Diyeceksiniz ki nüfusumuzdan fazla, bir kişinin Türkiye ortalamasına göre 2.2 adet kredi kartı var Türkiye'de. Amerika'da bu sayı mesela 3. Kişi başına 3 adet kredi kartı düşüyor. Şimdi kredi kartı kullanımı istatistiklerine bakmak istedim. Özellikle ülkemizde. Ancak çok sağlıklı bir istatistiğe ulaşamadım. Sadece sizlerin bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Amerika'daki bu ekranda görmüş olduğunuz kredi kartı kullanımı. İnsanların hane gelirlerine göre kredi kartı kullanım yüzdeleri. Gördüğünüz gibi yıllık 25 bin doların altında olanlarda kredi kartı kullanımı %57 iken 100 bin ve daha fazla üzeri olanlarda kredi kartı kullanım oranı %98. Bu da demek oluyor ki sadece geliri az olanlar değil, geliri çok olanlar da kredi kartını kullanıyor. Hatta eskiden belki de kredi kartı kullanmak işte adamın nakit parası yok bakın hani nakit parası yok adamın, mecbur kalmış, sıkışmış, kredi kartı kullanıyor diye söylenirken bugün ben kredi kartıyla bir alışveriş yapan adamı tebrik ediyorum. Neden? 10 bin lira nakit para vereceğini 30 gün sonra ödemesini yapar. 10 bin lirayı 30 günde değerlendirir. Hiçbir şey bilmiyor. Borsa, hisse senedi, fon, hiçbir şey bilmiyor. Para piyasası fonuna atsa 10 bin lirasını 400-500 lira para getirir. Dolayısıyla bu noktada kredi kartı kullanımını avantajımıza çevirmemiz gerekir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.